Bu kombinim gerçekten güzel. Paça boyunda sıkıntı var mı? Evet, bir tık ben de uzun olmasını isterdim.
Görme diyor ama Görme, görme.
Bugün görmezden geldi abla.
Su deliliği neşesi var gibi geliyor. Bak çok kıskandı şu an.
Ben kıskanmadım ama ben başkayım yani.
Ayaklar terlemiş mi biraz?
Bu deli.
Buhar.
Söylemeyin.
Normal, normal.
Ne?
Buharlanmış hali. Sen görmüyorsun ya.
Ben görmüyorsun.
Sen görmüyorsun aşkım. O kedi buraya gelecek ve geldi. Aksesuar derken peçete olarak mı düşündün ben?
Ben konsepti anlamadım.
Bugün paralel evrende Rihanna olarak gelmiş. Belki de aç, ufkun açılsın biraz. Aç.
Bir sırtına döner misin? Ben sana böyle yorum yapacağım. Hiç bana bakma. Beni manipüle etmeye izin vermeyeceğim. Zayıf bakma, yani bana bakma.
İşte Benim Stilim yeni bölümüyle yarın TV8'de.